Hoş geldin be ya.
Hanım her şey hazır değil mi?
Fırına tavuğu da koydum, hazır olur birazdan.
Aha vallahi geldi.
Ay dur dur ben açarım.
Selamın aleyküm.
Efendim hoş geldiniz evimize. Buyurun buyurun gelin. Efendim nasılsınız? Rahat gelebildiniz mi eve?
Şükür şükür Fehmi'cim. Malum aslında biraz yollar falan biraz terelelli olmuş ama olsun, yapacak bir şey yok.
Doğrudur vallahi efendim, kusura bakmayın. Kısmetse sizin orada da bir iş sahibi olacağız.
Ha ha. Hani senin çocuklar vardı, nerede onlar? Vallahi çocuklara bayılıyorum ha. Beş on tane olsun doyamıyorum hiçbirine.
Gelirler hocam birazdan. Bakkala gönderdik de. Heh, benim yumurcaklar geldi.
Abi selamun aleyküm. Biz çocuk okutacağız da. Varsa üç beş kuruş verin de gariban sevinsin.
Ne? Ben gariban değilim ki.
D S?
Aha! Vay benim klozetli babam benim. Nasılsın bakayım?
Yok kardeşim, başka kapıya. Hadi hadi.
Aa, senin yumurcaklar gelmiş mi dışarıdan?
Birazdan gelirler efendim.
Maşallah şunlara bak ya Fehmi, bilseydim beş tane çocuğun olduğunu zaten seni işe alırdım.
Aha! İş diyor. Koş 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 koş! Amca hele bu çocuk iki yıldır midesine bir tavuk döner bile girmemiş. Hayrına üç beş kuruş varsa veriverdi. Bu garibanın da karnı doysun.
<laughs> Ama çocuklar hani böyle yapmayacaktık, ayıp değil mi misafirimize?
Sen ne konuşuyorsun lan? Kabız patlayacağım.
Aa, hiç öyle denir mi ya? Ayıp ayıp. Özür dile bakayım hemen, özür dile.
Hayırdır amca? İki kuruş istedik. Sen de bebe muamelesi gösteriyorsun bize.
Bak dersen iki yüz lira veririm sana ha.
Vallahi mı? Yemin et.
Yemin ederim evladım.
Allah, Kur'an, peygamberler bütün ekmek çeşitleri çarpsın ki de.
Tövbe tövbe.
Sen özür dile görürsün. Şşt, klozetçi. Hakkını helal et ha.
Ama öyle değil bak. Şöyle. Özür dilerim. Tamam mı bak, anladın mı? Özür dilerim.
Ulan parası olmasa vallahi kafasını darbuka çalacağım. Bana gelmiş bebe muamelesi gösteriyor.
Aferin sana. Şimdi sen söyle bakayım.
Bak bir daha söylemem, haberin olsun. Ay maşallah bana. Ne kadar da temiz bir adamım. Görün mü kılsız zengin amca.
Neyse canım çocuktur, şakalaşıyorlardır ya. Al bakalım.
Oha! Vallahi iki yüz lira çıkardı. Durun! Ya sahteyse?
Ya sahteyse? Ya sikmezse? Ya sıçtıysa?
Durun lan, ben şimdi anlarım. Hmm. Hmm. Buraya gelirken parayı bankadan çekmiş. Yolda karnı ağrımış, beş lirayı tuvalete girmiş. İnşallah elini yıkamışsınızdır saçsız amca. Yoksa vallahi dilime kolonya sıkacağım.
Başka kim para ister?
Ben, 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 ben.
Ben, ben alırım ben, ben, ben. Bak bak, eşek kadar adam olmuş, kılsız amcadan para istiyor yoğurt kovası. Ya ben öyle derken hanım yemeğe çağırıyor da onu demiştim ben. Bakalım doğru mu söylüyor göreceğiz. Oba! Şşt, nasıl? Bunu böyle kandırsak tuvalet eğitimi bile veririz ha. Aferin benim oğluma. Paramı ver lan! Paramı ver!
Hadi buyurun sofraya.
Heh, yemek de hazır. Önden buyurun efendim, önden buyurun.
Aferin Fehmicim. Vallahi bu kadarını beklemezdim ha. Bence hep beraber çalışabiliriz gibi geliyor.
Çalışmak mı? Ben çalışmam aga! Ben çalışmam. Tokatçının elinden, müdürün kelinden kaçacaksın. Çok sağ olun efendim. Siz nasıl uygun görürseniz. Bana bak renkli şampuan. O iki yüz lirayı almadan vallahi buradan çıkmam. Gece karabasan gibi başında dikilirim. Duydun mu? Hadi bakalım göreceğiz. <laughs> Hele siz bunun ilk gününü görecektiniz. Okula da geç kalmış tuvalet süngeri. Gittim bunun dersine ben girdim. Bu bir kızıyor. Bir kızıyor. Hani domates mi oldu, kabız mı oldu vallahi anlayamazsın.
<laughs> Maşallah çok hayalperest bir çocuğum varmış Fehmi Bey. Nereden buluyor bu hikayeleri vallahi bilmiyorum ha.
Çocuğun mu?
<laughs> Hanım nerede kaldı yemek, geliyor mu bari?
Geldi geldi.
Oha! Çekil! Sofrada tavuk var. Vallahi olabilir ha. Bayağıdır tavuk görmüyorum.
Ah siz tavuğu çok mu seviyorsunuz bakayım he?
He, biz tavuğu çok seviyoruz biz. Anamız bizi bebekken sütle değil tavukla besledi anasını satayım. Bu çocuk az önce tavuğa kedi dedi, kedi. Neye benzediğini unutmuş artık.
Ay durun, sulu köfte de vardı, onu da getireyim.
Sulu köfte mi? Vallahi yazıklar olsun lan. Yemediğin kıyma kalmamış, bir de bizim iki yüz liraya cuk kalıyorsun he? Allah bilir bunun altın tuvaleti de vardır.
Aa çocuklar, hanginiz bakalım babanızı daha çok seviyor?
Baba benim kakam geldi.
Git oğlum tuvalete. Bana niye söylüyorsun?
E babasının oğlu sıcakları zaman illa belli edecek. Sabahtan beri Afrika presi gibi oradan oraya sıçrıyorsunuz. Hiperaktif gurundiler sizi.
Ne zaman eve gideceğiz?
Vallahi ben paramı alırım aga. O yüzden plan yapacağız. Hmm.
Vallahi Fehmi Bey, beni şaşırttınız doğrusu. Beş çocuklu bir aile olarak çok mutlu geçiniyorsunuz.
Sağ olun vallahi efendim. İnsanın çocuğu gibisi yoktur zaten.
Kılsız amca, kılsız amca.
Ne oldu bakayım yumurcaklar?
Sana bunu vermek istiyoruz.
Ya ne kadar da tatlısınız siz öyle.
Dur. Siz bu hediyeyi nasıl yaptınız bakayım?
Mavi gözlü abi verdi.
Ha tamam. Dur. Ne? Eyvah! Efendim çok özür dileriz. Bizim afacanlar size şaka yapmak istemiş.
Ya ben onları yerim. Ne olacak küçük bir şaka?
Baba yine kakam geldi.
Oh, oh, oh.
Efendim hakkınızı helal edin. Çocuk bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar vallahi.
Fehmi, ben hiç çocuk sahibi olamadım. O yüzden çocuklara karşı hiç sinirli olamıyorum. Benim çocukluğum hep ders başında geçti. Kardeşim veya arkadaşım olmadı. O yüzden seni yarın işte görmek için sabırsızlanıyorum.
Gerçekten mi müdür bey? Allah! Firuzan vallahi başardık.
Oo, kılsız amca geçmiş olsun ya.
Aa, komik çocuk gelmiş.
Vallahi duydum hemen yetiştim hocam. Size şöyle geçmiş olsun hediyesi alayım dedim de.
<laughs> Önce ben bir açayım hocam. Malum benim çocuklar şakacıdır biraz.
Çocuklar siz gidin kapıda bekleyin hadi.
Nasıl ya?
Aa, bana fotoğraf makinesi mi almış?
Ha? E- evet müdürüm. Buyurun. Çok akıllı bir çocuktur kendisi. D S, sanırım bu sana ait.
Bir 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 bir. Oh, sonunda kavuşabildik Allah'ın kağıt parçasıyla.
E, gelin hep beraber bir resim çekinelim.
Dur dur, ben bir Tiki'yi çağırayım o zaman.
Hanım, hadi çocukları çağır da çekin. Hmm.
Hemşire! Acil tuvalete boşalt, bizimki ıkınmaya başladı.
Ha? Herkes nereye gitti? Aa, o Ferdi ayıcık mı? Er, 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 er. Er, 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 er. Er, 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 er.
Selamun aleyküm.